Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimde çok leziz, aynı zamanda çok da pratik bir tarifim var. İsterseniz sabah kahvaltılarında, isterseniz de çayın yanına öğlen çok rahat bir şekilde sadece on beş dakika içinde hazırlayabileceğiniz çok güzel bir kahvaltılık tarifi. Yağ çekmeyen bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hemen videoma geçmek istiyorum arkadaşlar, hiç vakit kaybetmeden. Öncelikle kabıma bir tane yumurta kırıyorum. Daha sonra bir çay bardağı sütüm var. Sütümü de ekledim. Tel çırpıcısıyla şimdi birazcık karıştıracağım. Yumurtayla sütün birbirine geçmesi için karıştırıyorum. Bir çay kaşığı kadar tuzum var. Ee, eğer peyniriniz tuzluysa hiç kullanmayabilirsiniz arkadaşlar. Benim peynirlerim az tuzlu olduğu için ben bir kase dolusu yarısı lor peyniri yarısı kaşar peyniri olacak şekilde kullandım. Ama elinizde istediğiniz peynirler, yani hangisi varsa kullanabilirsiniz. Ee, beyaz peynir olur, ezine olur, e, tulum olur. Her türlü peyniri kullanabilirsiniz. Ben daha sağlıklı olduğu için lor peyniri kullandım. Yarısını da kaşar peyniri kullandım dediğim gibi. Daha sonra üzerine bir tutam istediğiniz kadar maydanoz ekleyebilirsiniz. E, maydanoz yerine taze soğan ekleyebilirsiniz. Dereotu ekleyebilirsiniz. İstediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Konuşamadım. <laughs> Ekleyebilirsiniz. Baharat da ekleyebilirsiniz isterseniz arkadaşlar. Kimyon, karabiber gibi. Daha sonra üzerine iki buçuk su bardağı un kullanıyorum. Tam tamına iki buçuk su bardağı un kullandım. Bir pakette hamur kabartma tozum var. Kabartma tozumu da ekledikten sonra şimdi hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Çok kısa sürede kıvama geliyor. Ele yapışmayacak yumuşak bir hamur oluşturacağım. Çok fazla dakikalarca hamuru yoğurmanıza gerek yok. Sadece birazcık yoğurup kendini toparlayana kadar hamur yoğurabilirsiniz. Son yarım bardakta unumu ekledim. Kontrollü bir şekilde un ekleyerek hamurunuzu yoğurabilirsiniz. Yumuşak, ele yapışmayan bir kıvamda hamur elde edeceğim. Benim hamurum şimdi hazır oldu.
Çok da bereketli oluyor aynı zamanda. Bir tane hamurdan bir sürü hamur kızartması çıktı. Çok da lezzetli. Gerçekten tadına doyamayacaksınız, o kadar lezzetli. Tadı birazcık patates kızartmasına benziyor. Şimdi size şöyle hamurumun kıvamını gösteriyorum. Gerçekten çok güzel, ele yapışmayacak yumuşak kıvamda bir hamuru elde ettim. Tezgahıma birazcık un serpiştirdim yapışmaması için tabanına. Biraz da üzerine serpiştirerek hamurumu açacağım. Bir oklava ya da merdane yardımıyla hamurunuzu açabilirsiniz. Hiç zorlanmadan gerçekten çok kısa bir süre içinde hamurumu açtım. İçinde hiç yağ yok arkadaşlar. Sadece kızartmasında yağ oluyor. Kızartmada da zaten yağ çekmiyor. Gerçekten harika bir tarif. Çok fazla inceltmeden hamurumu bir santim kalınlığında ince bir şekilde açtım. Çok fazla inceltmeyerek tabii ki. Şimdi şeritler halinde kesiyorum. İster dikdörtgen, ister kare, istediğiniz şekilde hamurunuza şekil verebilirsiniz. Ben çubuk şeklinde yapıyorum şu anda. Yani kare de olur, dikdörtgen de olur. Artık yani nasıl istiyorsanız sizin hayal gücünüze kalmış. Ama bu şekilde çok tatlı oluyorlar. Hamurumu hem uzunlamasına hem de enlemesine dikdörtgen şekilde kesiyorum. Daha sonra kızdırılmış tavada kızartacağım. Şimdi size kesmiş olduğum hamur parçalarından göstereceğim. Çok fazla inceltmenize gerek yok. Dediğim gibi şeklini de istediğiniz gibi verebilirsiniz. Hamur parçalarımı şimdi kızartmaya geçiyorum. Tavama bir miktar sıvı yağ ekledim. Yağım kızdıktan sonra hamur parçalarından alıp tavada kızartıyorum. Arkalı önlü bir şekilde güzelce kızartıyorum arkadaşlar. Böyle çıtır çıtır çok lezzetli e, hamur kızartması oluyor.
İçinde kabartma tozu olduğu için de bir miktar şişiyorlar arkadaşlar. Kızaran hamur parçalarımı şimdi ters çeviriyorum. Diğer tarafını da kızarttıktan sonra tabağıma alacağım. Hiç yağ çekmiyor arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli. Sadece sabah kahvaltılarında değil, diğer e, çayın yanına diğer öğünlerde de hazırlayabilirsiniz. Yanına domates, peynir gerçekten çok yakışıyor. Çıtır bir tarif olduğu için aynı zamanda birazcık da patates kızartmasına benziyor. E, bu tarifi, yani bu kızartmaları isterseniz ketçap, mayonez, ranch sosu gibi soslarla da yiyebilirsiniz. E, çok bereketli, yani bir hamurdan çok fazla çıkıyor arkadaşlar. Misafirlerinize bu güzel tarifi hazırlayabilirsiniz. E bir de çok pratik. Hamur yapmasını bilmeyen bile bu tarifi çok kolay bir şekilde hazırlayabilir bence. O yüzden korkmadan bu tarifi deneyebilirsiniz. Garanti bir tarif diyebilirim. Şöyle tabağıma aldıklarımı da size göstermek istiyorum. E, bu tarifi daha sağlıklı hale getirebilmek için içindeki unu değiştirebilirsiniz. Yani tam buğday unu kullanabilirsiniz ama kızartma olduğu için ne kadar sağlıklı olabilir ki? O yüzden e, fırında da yapılabilir mi diye düşünmeye başladım. E, bir kere denemem gerekiyor arkadaşlar. E, olabileceğini düşünüyorum ama açıkçası. Şimdi bir tane aldım. Size içini göstermek istiyorum. Gerçekten çıtır çıtır, çok lezzetli. Patates kızartmasını andıran bu tarifi mutlaka deneyin. Arkadaşlar sizlerden ricam var. Buraya kadar izlediyseniz lütfen videoma yorum yapıp beğeni bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.